Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Yaparsın Lord Seho videosu ile karşınızdayım.
Face in your face.
En sevilen serilerimden ve uzun zamandır yapmadığım bir seri. Yanımda Enes Ali kırk iki iki var arkadaşlar. Bu arkadaşla birlikte e, videoyu yapacağız. Onun kanalı da var arkadaşlar. Yorumlarda linki var. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Güzel video çekiyor. Ben izliyorum. Siz de izleyin. Tamam. Ee, şimdi e, görev ver. Görev ver. Görev ver yazdım. Evet arkadaşlar, bu arada daha fazla Yaparsın Lord Seho videosu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı arkadaşlar. Bir de yorumlara hashtag yaparsın Lord Seho yazarak görev vermeyi unutmayın. Bundan sonraki görevler sizin görevlerinizde olacak. Sizin görevlerinizi alacağım arkadaşlar. Böyle böyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Bu arada kulübümüz de var. Kulübümüz burada. Bak mutlaka gelin. Kulübün linki de yorumlarda falan var. Açıklamada veya yorumlarda var. Mutlaka gelin. Yarın kulüp savaşları başlıyor. Hep birlikte savaşacağız arkadaşlar. O yüzden kulübe de gelmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Şimdi Mortis ile beş kill alamazsan mantıksız bir toplu at. Ha bak güzel güzel. Mortis ile beş kill. Hmm, beş kill. Tamam. Şimdi şimdi bunu tek başıma yapmam lazım. Mortis'e beş kill alacağım ama yeri söylemedi. Yine de ben savaş topuna girmek istemiyorum. Savaş topu mu dedi yoksa ya, bilmiyorum. Savaş topu demiş olabilir şu an. Şu an savaş topu dediysem çok fena
Ananızı s**meye geliyorum.
kötü bir şey olacak. Burayı herhalde öyle dediysem.
Sikmeye.
Neyse evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşmada beş kill alacağız. Keşke tek de deseydim de tek de zor olurdu. Çift yine doğuyorlar falan. Bir kişi on kere öldürebilirim de internet ne yapayım internet. İnternet. Oğlum çift gireceksem niye ben adamla girmedim? Aslında çok mantıksız bir şey yaptım. Bana yardım eder. Hayır Edgar. Mesela Edgar hiç yardımcı olmuyor. Of, ne yapacağım ya? Mortis çok sıkıntı, Mortis beş kill. Adam da beni arkadaşlar. Bir destek. Bir yorumlara yazın işte yaparsın Mortis'e de. Hepinizin görevlerini almaya çalışacağım. Bu. Bu öldürdüm. Adam koltuğu öldürdü ya. Edgar çok fena. Edgar biraz vursun. Ben öldüreceğim. O şekilde bir şeyler yapacağız. İkinci kill aldım. Yine bence güzel. beş kill ile. İki kill aldım. Hadi bakalım. Dur, pen var burada. Yüküm fazla. Benim için bir olanak sağlar. Hadi. Hayır. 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 Heyecandan öldüm. Heyecandan öldüm. Edgar kaç arkadaşlar, çok sıkıntılı bir görev şu an. Edgar sen birini öldürme. Bak. Hayır. Çok söylüyor. Hayır. Boy ben öldürmek istiyorum. Edgar. Rica edersen. Boy ben öldüreceğim. Hayır. Boy ben öldüreceğim. Boy ben öldüreceğim. Ya sen ne kadar pislik bir adamsın.
Bunu söyleyebilir. Saygı duyarım. Demokrasi.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama çok kötü bir adam. İki yüküm var. Hiçbir şey yapamayacağım. Kaybettim herhalde. Çünkü iki yüküm var. Bizim Edgar ölsün. İnşallah ölür de yüklerini ben alırım. Seni psikopat Edgar.
Ersin Üskün.
Çok pislik bir adamsın arkadaşlar. Böyle bir kötü durumda Mortis çok üzülüyor. Mortis'in üzülmesini istemiyor musunuz arkadaşlar? Hemen videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü videoya like attığınızda Mortis mutlu oluyor. Hadi bakalım şimdi videoya like atın. Videoya like attınız ve Mortis mutlu oldu.
Ya da Mortis Leon'u öldürmek istiyor da yetmeyeceği için öldüremez şu an. Hadi Leon kaç. Leon kaç. Leon lütfen kaç. Leon lütfen kaç. Öldürseydim dört kişi öldürmüş olacaktım ya. Çok aptal bir adamsın sen Edgar. Çok aptal bir adamsın. Sadece bunu demek istiyorum. O yüzden yapamadım diyeceğim arkadaşlar. Kötü kötü bir görevdi. Yapamadım. Yapamadım. Bu adamla yapsaydım, Enes'le yapsaydım bence başarılı olurdum. Neyse arkadaşlar, şimdi bir sonraki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, e, cezayı da yapacağım arkadaşlar. Şu an siz bu videoyu izliyorsanız büyük bir ihtimal ceza gelmiştir arkadaşlar. Topluluğu atacağım arkadaşlar. Şimdi YouTube'a girip topluluğu atıp iki saat falan filan. Çok saçma bir topluluk atacağım ve bekliyorum. Şimdi diğer görev en düşük kupalı karakterinle sonuncu ol. Oo, bu da zor bir görev. Bu da zor bir görev. Albay Raf. Ee, tek hesaplaşma. Hemen zehirde de bir adam ölmeliyim. Zehiri beklersem hiçbir şey yapamam. Ee, kupa da az. on iki ama o kadar da az değil. Hemen yanımda Squeak var. Squeak hızlı birini öldüremiyor. Yanında da birine gidip bir şeyler yapabilirim. Hadi. Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiç bu kadar vermek istememiştim. Vur, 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 vursana, vursana aptal. Vur. Vursana. Sen ne kadar aptal bir adamsın. Seni... Ya sen ne yapıyorsun aptal?
Ayıp ya, yapmayın ya.
Beyler başınıza iş alacaksınız, yapmayın.
Vurmuyor bana ya. Vurmuyor bana. Hayır. Sinirlendim arkadaşlar. Ceza ne diyeceğim? Cezayı yapacağım. Arkadaşlar. Kanser oluyorum. Ben bu seriyi çekmesem mi? Az önce üç kişi öldürdüm. Aşırı sinirlendim. Belli etmedim. Ee, şimdi yani adam bana vurmadı sanki bilerek. Oh, iyi değilim şu an. Evet arkadaşlar, biraz dinlendim, geri geldim. Çok kötüydüm ya. Sinirlendim ben, genelde böyle sinirlenmem. Adam bana vuruyor. Ceza eğer kanala bir abone daha gelirse facecam'le video çek. Tamam. Ee, o zaman ceza şu facecam'li video çekeceğim. Yarın facecam'li video geliyor çünkü abone gelir. O yüzden abone olun bak. Bir abone daha gelirse ne oluyormuş bakalım. Şöyle bir abone daha gelirse facecam'li video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden istiyorsanız abone olabilirsiniz. Görevlerinizi vermeyi unutmayın. Çok geç oldu. Bir şey söyleyecektim. Önemli bir duyuru yapacaktım ama video çok geç oldu. Bunu başlarda yapmam gerekiyordu. O yüzden sonraki video yapacağım. Tam eğer herhangi bir kromatikli birinci olamazsan benim kanalımı tanıt. Yok zaten tanıttım ama daha iyi bir gireyim filan. YouTube'a girip tanıtacağım. Rastgele bir kromatik. İstediğim kromatiği alabilirim. Hmm. Lou ile ben tek hesaplaşma yiyeceğim.
Hadi bakalım Lou'yla. Tek savaşmalı Lou. Biraz riskli. Başka bir karakter de alabilirdim. Kromatik Gale gibi daha iyi ama ben Lou ile kendime güveniyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. Ama biraz daha uzak mesafe. Ama Gale de alan vuruyordu. Bence Gale her türlü bir de uzağa da atabiliyor. Her türlü daha iyi bir karar olurdu ama yapacak bir şey yok artık. Birinci olmam lazım. Oh, tamam, kilimizi aldık. Şöyle. Şuradan da biri gelir diye düşünüyorum. sekiz bit. Seni de hemen öldürmem lazım. Hop. Hop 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 hop. sekiz bit iyi vuruyor. Ama ikimiz de şu an alana hasar vurmuyoruz. Gale olsaydım şu an daha çok işe yarardım. Alana hasarı çünkü. Oh, iyi. Kötü değil. Gel bakalım. Seni köşe sıkıştırmalıyım. Of, fena vurdum. Tamam, sakin. Sakince oynayacağım. Güzel oldu konu. Baba Pro. Kaç. Gayet güzel. Evet evet evet. Edgar. Şuradan Bo'ya şöyle vursam. Bo hata yaptın. Hata yaptın kanka. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Taktik. Taktiksel oynuyorum. Taktiksel oynuyorum. Hadi. Hadi. Hadi be. Güzel. Bak güzel. Louis doğru bir karar olmuş bence. İlk başta Gale falan dedim ama çok güzel. Mis gibi aldık. Ben yine de kanalı tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, yorumlarda var. Yani e, şey gidip abone olabilirsiniz de ben niye bunu kulübe yazıyorum ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yorumlarda da e, kanalı var arkadaşın. Abone olabilirsiniz. Bana da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.